Ora nere? Bir tanem sen buraları biliyorsun. Babanın köyü burası.
Ne?
Motor arızası sesi geliyor. Müsait bir yerde arabayı çekmem gerekiyor.
Hayır ne çek? Arabanın işi.
Arabayı kapat, arabayı kapat, arabayı kapat. Aramazsa şayet ben şuraya bir yere tepeye çıkacağım. Çeken bir yerden babanı arayacağım.
Gitti. Anne taş.
Ne oluyor?
Gir arabaya, arabaya gir, arabaya gir. Arabaya gir, çabuk arabaya gir.
Ne oluyor?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Nereye gidiyoruz biz bugün?
Nereye gidiyoruz?
Ya biz neden bu kadar bağırıyoruz?
Neden bağırdı çocuklar uyuyor? Hızlı bir giriş yapmak için videoya böyle bir bağırmaya girdik. Neden girdik ben de bilmiyorum. Niye bağırdık?
Evet tamam.
Heyecanlandık mı?
Sakin olalım.
Tamam, sakin ol. Nereye gidiyoruz bir tane?
Bugün ah,
Telefon geldi.
babam arıyor. Bugün babamın bahçeye gidiyoruz. Alo? Ha, baba geliyoruz da bir şey lazım mı?
Kız soğan alın.
Soğan başka?
Domates biber almayın. Bak
Tamam.
Kızım.
domates biber almayın.
Domates biber almayalım. Soğan alalım.
Ha. Soğan alın.
Ekmek var mı? Ekmek?
Ekmek alın.
Tamam.
Ha, işte bir şeyler alın.
Tavuk. Mangallık.
Kahvaltılık bir şeyler var mı? Yumurta, peynir.
Yumurta al, bak peynir de var biraz.
Tamam, tamam baba, kafamıza göre alırız bir şeyler.
Ha.
Hadi görüşürüz.
Şey de ben
Evet babam duyduğunuz gibi peynir, ekmek, domates almayın, biber almayın diyor. Çünkü neden? Bahçeden biz toplamaya gidiyoruz.
Bahçede organik var aynen.
Evet, alışverişimizi yaptık. Yola devam ediyoruz.
Aa, bunlar uyanmış.
<laughs> Yusra'ya bak.
Oo.
Uyuyordum ben.
Aşkım ter içinde kalmış.
Gençler. Gençler ne yapıyorsunuz? Kızımın yastığı da evde kalmış.
Ay kıyamam.
Oğluşum. Yavuz Selim'in kamera hastalığı.
Yusra okuldan geldi bir de.
Aynen.
Annem yat dinlen yat dinlen, az kaldı gidiyoruz dedenin bahçesine.
Arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz. İlerleyen saatlerde görüşmek üzere.
Çocuklar. Yusra abi selam ver kameraya.
Anne anne dur.
Ay kim varmış burada? Yavuz Selim varmış.
Biz dedemin bahçesine gidiyoruz.
Uyanabildin mi sonunda?
Evet. Bunu içince kendime geldim biraz.
Hadi kendine gel bakalım. Hava karardı Yusra. Daha Kemalpaşa'dayız. Yumurtayı unutmuşuz. Seyit abiniz yumurta alıp gelecek.
Evet. Şimdi köy yoluna girdik. Yusroş yolu hatırlıyor musun kızım? Yusroş kendine geldi. Yusroş'u bir çekebilir miyiz? Ceyda Hanım.
Benim hafızam çok güçlü olduğu için biliyorum.
Hadi bakalım kızım o zaman.
Biraz kameraya yakın olur musun Yusra? Yusra sen bize tarif et anneciğim o zaman, tamam mı?
Hadi bakalım kızım. Başta nereden gittiğimizi söyle bize.
Şimdi e, bu yoldan düz gidiyoruz.
Düz gideceğiz değil mi bu yolda?
Zaten başka yol yok ki kızım, baksana. Yalnız bir şey diyeyim mi? Havada kararmaya başladı. Farkında mısınız?
Karardı. Ama ışığı kapatırsam belli olacak. Farlar.
Işığı da...
Şu an farlarla gidiyoruz.
Şu an farlarla gidiyoruz. Birazdan iyice kararacak hava. Çok az kaldı. Yusuf'um sen bu havanın kararmasıyla ilgili bir düşüncen var mı? Bir şey söylemek ister misin bir tane?
Güneşin uykusu geldi. Uyumaya gidiyoruz.
Güneşin uykusu gelmiş.
Bu yolda dikkat edin. Bu yolda tamir var.
Ay evet, bu yolda biraz dikkatli olalım.
Evet, bu yol birazcık sıkıntılıydı da. Bakalım, çok girintili çıkıntılı.
Burası uçurum çünkü. Dikkat et baba.
Buraya da ne yapıyorlar? Baraj yapıyorlar.
Arkadaşlar bu köy yolu maalesef biraz dar dar olduğu için biz her geldiğimizde biraz geriliyoruz.
Yola baksana ya. Abo, çukur olmuş.
Of, dikkat et.
Evet.
Allah, işte burası var ya.
Yavuz Selim uyandırdık.
Bak, iki dağın arasından gidiyorsun.
En tehlikeli yer.
Bak, iki dağın arasından gidiyor. Yola bak, iki arabanın geçebileceği şekilde asla değil adamım, anlıyor musun?
Yusra, burada baykuş görmüştük, hatırlıyor musun? Taşın üstünde konmuştu.
Ya i, ileride görmüştük ağaçta bir tane.
Ağaçta değil, taşın üstüne konmuştu arkadaşlar. Dağlar tepeler, dağlar tepeler.
O kadar güzel ki.
Aman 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 aman.
Aha bak burada görmüştük. Çok güzel.
Bir tanem yanı çeker misin? Ora nere? Bir tanem sen buraları biliyorsun.
Evet.
Babanın köyü burası.
Terk edilmiş arkadaşlar burası. İzbe bir yer. Ay, korkunç.
Ben burayı hiç hatırlamıyorum, biliyor musun?
Ben de buradan hiç hatırlamıyorum. Biz buradan geçtiğimize emin misin aşkım? Ben böyle bir yer hiç hatırlamıyorum, böyle ev boş.
Allah Allah.
Uy korkunç, geç buraya geç.
Bir şey diyeceğim, sen hatırlamıyorsan biz hiç hatırlamayız.
Geç buraya, geç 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 geç.
Arkadaşlar bura Ceyda ablanızın köyü. O bilmiyorsa ne İsra ne Yavuz Selim ne ben bilebiliriz. Bilemeyiz yani.
Aşkım gerçekten hatırlamıyorum. Barajdan sonra yolu buraya vermiş olabilirler. E, yolu değiştirmiş olabilirler.
Bayağıdır da gelmiyoruz buraya ya.
Ben yolun kenarında öyle terk edilmiş bir yıkık dökük bir yer hatırlamıyorum çünkü.
Yollara bakar mısın ya?
Neyse gidiyoruz ya. Çocuğu da gelme şimdi. Anneciğim bir şey yok. Doğru gidiyoruz ha. Değil mi?
Ya.
İsra hani hatırlıyordun kızım?
Hatırlıyorum bu yoldan.
Herkes sallıyor ya. Ben kendi yolumu kendim bulmalıyım, yoksa biz buradan çıkamayacağız.
Yürü yoldan. Yürü.
Kızım zaten başka yol yok.
Az kaldı ya.
Nereye gideyim ben?
Az kaldı aşkım. Tamam sakin. Aa.
Burada herkes yaşıyor.
Allah aşkına nerede olduğumuzu söyle, az kaldığına ben karar vereyim.
Korkacak bir şey yok.
Söyle bakayım neredeyiz? <laughs> E bilmiyorum nasıl az kaldı.
Aa, bilmiyorum.
Abi aynı yoldan.
Of.
Bir dakika.
Ne?
Motor arızası sesi geliyor.
Ya. Ya şaka mı yapıyorsun bir tanem ya?
Yo.
Of.
Motor arıza sesi geldi. Ünlem işaretine bak. Bak.
Yusra baban sence şaka yapıyor değil mi anneciğim?
Aynen ya.
Biz yemiyoruz bunları.
Bir tane bakar mısın oraya? Ünlem işaretine bak. Araba arızası demek bu. Müsait bir yerde arabayı çekmem gerekiyor.
Hayır, ne çekmesi bu karanlıkta, saçmalama ya.
Arabayı komple mi bozmak istersin yoksa yola devam mı etmek istersin?
Ya lütfen devam eder. Hayır çekme.
Yapacak hiçbir şey yok bir tane.
Ya. Ya ne yapıyorsun?
Yapacak hiçbir şey yok.
Virajlı yollarda ne yapıyorsun bir tanem ya?
Hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok.
Arabadan neden iniyorsun?
Bagaj şeyi açacağım ya. Bagaj diyorum ya. Kafa bırakmadınız ya.
Kaput.
Kaputu açacağım.
Hmm, iniyorum ben de.
Senin mi?
Allah'ım ya. Nereden çıktık geldik arkadaşlar ya. Arabam bozuldu. Ne, ne oldu ben anlamadım. Of, arabanın
Arabayı kapat, arabayı kapat, arabayı kapat.
Ne oluyor?
Arabayı kapat, arabayı kapat.
Ne oluyor ya? Duman mı çıkıyor? Ne oluyor? Aşkım.
Baba ne oluyor? Anne ne oluyor?
Ne bileyim anneciğim ya. Ya ben iniyorum ya.
Bir tane inme. Araba aşırı derecede ısınmış, tamam mı? Yokuştan çıkarken arabayı çok zorladık. Aşırı derecede ısınmış araba. Şurada fener var, al onu.
Hani?
Kaldır.
Aşkım çalışıyor mu bu fener? Al, al bir
Feneri ver.
İyi bak Yavuz Selim korkmaya başladı.
tane. Ya Yusra bir şey yok. Kardeşini oyala. Tamam yapacağız şimdi babana.
Selim. Bak ne oldu? Bik bik var burada, bik bik.
Anneciğim. Yusra emzini ver anneciğim, onun kaybolmasın yanarız.
Anne ağzında tutma tutma.
Telefon çekmiyor.
Nasıl çekmiyor arkadaş? Allah'ım çıldıracağım ya.
Telefon çekmiyor.
Ne oluyor be?
Telefon çekmiyor.
Of. Of.
Kızım bu saatte niye çıktık ki biz ya?
Ben inemem de dışarı köpek möpek saldırır. Yusra kapat. Aşkım babamı araman lazım. Adam meraktan çatlar.
Deneyeceğim. Ararsa arar. Aramazsa yapacak hiçbir şey yok. Aramazsa şayet ben şuraya bir yere tepeye çıkacağım. Çeken bir yerden babanı arayacağım.
Ben, sen benim telefonumu neden şarja takmadın ki? Ben onu anlamıyorum.
Senin telefonu şarja takılı olsa dahi çekmeyecekti.
Çekiyordu hep bu yolda. Ne zaman çekmedi ya? Bu yolda hep çekiyordu.
Sıfır.
Ya şaka mı bu ya?
Bir tık bile çekmiyor. Yapacak bir şey yok. Ben tepeye çıkacağım.
Aşkım ne tepeye çıkması? Ne diyorsun ya?
Tepeye çıkacağım kızım, ne yapayım? Araba böyle kalacak.
Of!
Burada mı duracağız?
Anneciğim, anneciğim.
Bu saatte senin aklına uyup yola çıktık. Ne diyeyim şimdi?
Yusra bir şey yok anneciğim. Tamam panik yapma.
Anne.
Yusra,
Bir tane.
Anne.
anneciğim bir şey yok.
Kapıları kapatın. Bana bak bana.
Tamam.
Çıkacağım bir tane. Bak bunun şakası makası yok. Ben yukarı çıkacağım. Birine ulaşacağım. Birini arayacağım. Babana yakınsak konum atarım. Yakınsak nereden gelecekse adam gelsin. İki yol var zaten.
Hadi madem, hadi bekliyoruz.
Ya sağdan ya soldan.
Hadi tele, senin telefonun kapanmadan git ara. Yusra.
Gitti.
Anneciğim bir şey olmaz tamam. Yusra bir şey yok anneciğim, bu kadar panik yapmayın. Neden ulaşamazsak.
Al, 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 anne, anne.
Anneciğim dur bir ya. Yusra. Biz panik yapmayalım, o da panik yapıyor bak.
Aa.
Bir şey yok. Herkesin başına gelebilir bu.
Burada herkes yaşıyor, korkmamıza gerek yok.
Evet. Korkacak bir şey yok.
Anne açsana, açamadım.
Sadece ormanın içinde kaldık. Yavuz Selim afiyet olsun anneciğim. Ne yiyorsun sen?
Yarasa çıkacak be.
Afiyet olsun. Seyyid abiniz de gitti gelmedi ya. Kaç dakika oldu? Yarım saat oldu.
Arkadaşlar Ceyda ablanıza acayip derecede çok güzel bir şaka yapıyorum. Hiç bozuntuya vermeyip şu an devam edeceğiz. Bakalım ne kadar korkacaklar. Hadi devam edelim.
Seyyid! Seyyid! Taş mı geldi?
Evet, taş fırlatıyor.
Ne?
Anne taş fır...
Ne oluyor? Ne oluyor? Seyyid!
Anne.
Baban mı o? Baban mı o Yusra?
Hayır, başka bir şey.
Yusra! Baba diye seslenir misin?
Baba!
Ka şuna bak, şuna bak. Şuna bak.
Dur.
Yusra kapıyı kilitledi gitti bir de adam ya. Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım. Şuradan bakacağım arkadaşlar.
Yeter be, gel artık be.
Ay arabayı da kapatmış gitmiş. Seyyid. Ah Yusra sen miydin? Allah seni kahretsin. Oh, ne koşuyor orada?
Gir arabaya, arabaya gir, arabaya gir. Arabaya gir, çabuk arabaya gir.
Ne oluyor? Ne oluyor be?
Arabaya gir.
Gir gir Yusra, ne oluyor? Ya girdik, ne oluyor ya? Abarttırma ya, senin korkuyor, ne oluyor?
Ya sana yapayım.
Bin, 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 bin.
Ne oluyor aşkım?
Bak burada ne varmış, bak konuşuyor.
Sana gerçeği söyleyeyim mi?
Diyor.
Kıpkırmızı olmuşsun, ne oluyor?
Sana bir şaka yapayım dedim.
Yok bir şey, yok
Ne?
Ben şakalandım.
yok yok.
Ya sus be, ciddi misin sen?
Gel sana şey açayım.
Ciddiyim, ben şakalandım.
Nasıl yani, şu an bu yaşadıklarımızın hepsi şaka mıydı?
Şu şakaydı ama ben orada domuz muydu, kurt muydu, neydi? Yapma, yapma, çok çok kötü oldum bak. Domuz muydu, neydi?
Yusra babam bize şaka yapmış ya, böyle şaka mı olur?
Bilmiyorum.
Feneri aç, feneri aç.
Şurada durayım dedim. Bak beni dinle, şurada durayım dedim.
Ter içinde kalmışsın. Ger- gerçek mi bu? Sen şu an ya araba bozuk değil yani.
Şaka yapmıyorum. Araba bozuk değil. Ben size şaka yaptım. Ehliyet kemerini buradan çıkardım. Bak öttürdüm. Ondan sonra motor arıza verdi dedim.
Benim şu an ağzıma...
Size şu an şaka yaptım ama şakadan ben daha beter oldum, anladın mı? Keşke kameramı açsaydım, ne yaşadığımı da siz görseydiniz, anladın mı? Bir tane hayvan etrafımda dönüp duruyor. Orada bekliyorum ben siz korkun diye.
Ya sen ciddi misin?
<coughs> Evet, ciddiyim.
Bir daha bana şaka yaparsan bak başına ne geliyor.
<coughs> Hemen köye gitmek istiyorum. Ya ne işim var ya? Karanlığın içine gittim ya.
Aşkım böyle bir şaka yapılır mı ya?
Bir daha böyle bir şakaya asla girişmeyeceğim.
Ya normal bir şaka yaparsın, biter.
Araba geliyor.
Kızım çok özür dilerim bir tanem. Beni affedin. Yapmak istemezdim. Sizden daha sizden daha çok ben korktum.
Affedilecek bir şaka değil.
Şu yola baksana, benim bu yolda ne işim var, yürüyorum yolda.
Resmen sana yaptığım şakayı hatırlıyor musun? Babamın bahçesinde yapmıştım yine.
Aynen.
Yumurta şakası.
Onun aslında onun intikamını aldım ben sizden.
Hayır Yusra. Arabada sizi korkutmuştum, hatırlıyor musun? Resmen onun intikamını aldı benden Seyyid abiniz ya.
Aynen öyle. Aldım ama yarım kaldı. Çünkü ben ben olan bana oldu, anladın mı? Karanlıkta ben vardım, arabada
İyi olmuş
Yarısı sana,
siz
sana.
yarısı bana.
vardınız.
Arkadaşlar burada domuz kaynıyor, domuz.
Domuz var, kurt var ve ayı.
Yabani domuz dolu. Burada böyle bir şaka yapılır mı?
Burada her şey var. Bildiğin orman bak, kaç saattir gidiyoruz bu yolu.
Delisin sen ya. Zifiri karanlık.
Anne geldik.
Evet anneciğim, arkadaşlar geldik sonunda.
Hadi koş babanı şikayet et.
Allah'ım.
<laughs>
Vallahi edeceğim, billahi edeceğim. Bu senin damadın o alma.
Git babana söyle baba.
Ya peki senin babam şimdi seni içeri almasa ne olacak?
<laughs> Arabada yatarım en fazla.
Arabada yatarsın. Arkadaşlar geldik, evimiz burada. Oh şükür kavuşturana.
Aynen. Vallahi şükür ya. Ben de macera yaşadım, siz de. Yani durum eşit aslında, anladın mı?
Hadi İsra koş, poşetlere yardım et, çıkalım anneciğim.
Durum eşit. Haydi bakayım söndürek arkadaşlar. Boşalt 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 boşalt.
Oh, boşalt arabaları.
Dedeler, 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 nineler, dedeler.
Dolmuştu Seyit.
Haydi bakayım arkadaşlar.
Ne düştü?
Çantalar, valizler, her şey toplansın. Evin içine girilsin, güvenli alana girelim. Haydi bakayım.
Ay dikkat et dur.
Yavuz Selim gel oğlum.
Koş Yavuz Selim'i at içeri, poşetleri öyle alalım Yusra.
Bir tek bir şey hissetmeyen Yavuz Selim. Herkes bir şey hissetti. Bir tek Yavuz bir şey.
Oh kıyamam anneciğim.
<laughs> Yavuz Selim hiçbir şey hissetmedi.
Kıyamam. Koşun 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 koşun, geldik geldik. Allah'ım ne oldu yarabbim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Baba macera yaşadık geldik.
Ya ne hayırdır?
<laughs> Aynen. Güzel bir macera anlatır Ceyda sana.
Gerçekten.
Çok korkuttu bizi baba bu damadın.
Aynen.
Bu mu yaptı?
Ben yaptım.
Arkadaşlar yepyeni maceralarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.